Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Tarihi bir günde karşınızdayız. Siz muhtemelen bu videoyu izlerken Donald Trump görevine başlamış ve kararnameleri çatır çatır imzalıyor olacak. Aslında Borsa İstanbul'da çok ciddi bir hareket yok ama dünya genelinde Donald Trump'ın etkisi, herkes böyle bir uykuya yattı bekliyor. Hele var ya, kripto tarafında öyle bir şey yaptı ki Donald Trump, yemin ederim size var ya, kitaplara konu olacak bir konu yani. Kitaplara konu olacak, öğretilecek bir şey yaptı. Yani inanılmaz ötesi etik dışı bir şey bence yaptı. Onu zaten yarınki kripto videosunda konuşuruz sizlerle beraber. Bugün gelelim hem bir makroekonomiye bakalım, gelişmelere bakalım, hem de biraz Borsa İstanbul konuşalım. Öncelikle bu hafta Perşembe günü 23 Ocak, neden başlıkta belirttim? Çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararı geliyor. Yani aslında faiz kararlarını 3 aşağı 5 yukarı öncesinden biliyoruz yani. İşte 250 baz puan mı indirilecek mi, indirilmeyecek mi? Yakın zamanda sürpriz olarak bir son faiz artırımlarının sonunda gelen 500 baz puanlık faiz artışı Mart'ta mı gelmişti? O civarda bir yerde galiba. O bir sürpriz olmuştu. Piyasa çok beklemiyordu onu. Burada da aslında çok büyük sürpriz olmasını beklemiyorum. 250 baz puanlık bir indirim olacak muhtemelen ama önemli olan faiz metni. Ve tabii ki gelecek enflasyon verisi. Bu da bizim için önemli olacak. Ocağa dair gelecek enflasyon verisi. Ayın sonuna doğru da geliyoruz zaten. Şubat ayında da Ocak enflasyonunu görürüz. Ona göre bir şey yaparız. Asgari ücret o kadar arttırılmadı. Ben size söyleyeyim. İnsanlarda da yavaş yavaş ya bu enflasyonu gerçekten düşürecekler galiba mentalitesi hafiften oturmaya başladı. O görüşler kırılıyor. Hiç böyle kırılmayacak gibi görüşler kırılır, emin olun. Yani mesela şimdi Borsa İstanbul'da insanlar bu piyasa asla yükselmez veya yükselmeyecekmiş gibi davranıyorlar ya. Emin olun şöyle 6 ay bir piyasayı gitse her yer yine böyle canlanır, cıvıl cıvıl olur. O bütün böyle küçük yatırımcılar tekrar geri gelir falan. Hiç merak etmeyin yani. Hep böyle işte borsa uçacak, kaçacak, şöyle olacak, 300 olacak, 500 olacak yorumların hepsi tekrardan dillendirilmeye başlar. Bunun haricinde Perşembe günü bu hafta işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Bu da kritik olacak ve Cuma gününe baktığımızda da burada listede görmüyorsunuz ama Japonya Merkez Bankası tarafında BOJ faiz kararını açıklayacak ve faiz artışına gidebilir. Bu da piyasaları dalgalanmasına sebep olabilir. Bu haftanın planlı şeyleri bunlar. Trump meselesini zaten söyledik. Morgan Stanley 250 baz puan faiz indirimi bekliyor bu hafta. KKM'de ise 6 ay ve 12 ay vadeli hesap açma ve mevcut hesapların vadesini de uzatma uygulaması sonlandırıldı ve böylece KKM tarafının bu yıl artık bitirilmesi veya bitirilmesi konusuna hız verilmesine başlanıldı. 3 trilyon TL'nin üzerinde bir kur korumalı mevduat toplamı vardı. Bu kur korumalı mevduat toplamını 1 trilyon TL'ye kadar getirdiler. Muhtemelen kendilerine de bir hedef koymuşlardı. 1 trilyon <coughs> TL'nin altında rezervler de güçlü olursa eğer artık sonlandırma noktasına gidilecekti ve Yeni hesap açılımları 6 ve 12 ay vadeli ve uzatma uygulaması artık yok KKM tarafında. Bu şekilde de KKM piyasada fazla bozulmadan, rezervlerde fazla yıpratılmadan gerçekten de çıkılmış oldu. Bence ekonomi yönetiminin rezervlerin arttırılmasıyla beraber en büyük başarılarından bir tanesi. Mehmet Şimşek kendisine verilen imkanlar ve bu kadar maliye politikasının, para politikasını desteklemediği bir ortamda bence başarılı ilerliyor. Onu da söyleyeyim yani. Onun haricinde Borsa İstanbul'da baktığımız zaman bugün %0,51 kapattı Bist100 endeksi, Bist tüm 0,48, Bist 30 ise 0,62, yani piyasayı yine ağır abiler tuttu. Neydi onlar? BİM, Enka, Aselsan ve Akbank. Aselsan zaten rally yapıyor. Koç Holding bugün biraz düştü. Onun haricinde diğerleri de fena değil. Yani Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Vakıflar Bankası, Yapı Kredi Bankası bunlar da yukarıda. Yine klasik durum devam ediyor aslına bakarsanız. Kurumsal yatırımcının ağırlıkta olduğu büyük şirketlere baktığımız zaman hisse senedi fiyatları sağlamlığını koruyorken yan tahtalar tarafında büyük bir yıkılma var. Özellikle demir çelik tarafına yine satışlar geldi. Ereğli ve Kardemir'e üzülüyorum ben açıkçası. Bence Ereğli çok ucuz bir noktada. Onu da söyleyeyim yani. Bugün de yine katıl üyelerine teknik incelemeler yaptık. Bu arada katıl üyeleri falan demişken burada da ekranda var şu anda bu hisselerden bir tanesi. Size bir soru sorayım. Altına cevabını yazın. Doğru cevabı ilk yazana yorumunu sabitleyeceğim. En üstte sabitleyeceğim doğru yazanın. Bir de yorumuna kalp atacağım. Böyle bir güzel uygulama. Yapacaktık önceden de unuttuk, bak araya kaynadı. 2017 yılında bir dönemin sanki Sasa'sıymış gibi, şirket Sasa değil, yükselen ve herkesin de şu kadar olacak bu kadar olacak deyip atladığı tırnak içerisinde 2017 yılının Ponzi'si neydi? Borsa İstanbul'daki tırnak içerisinde söylüyorum tamamen ifade etmek için. Bu tür bir olayın yaşandığı, delice yükselişlerin ve inanılmaz bir hype'ın yaşandığı ama daha sonradan da yine her zamanki bir hüsranla sonuçlanan 2017 yılının ünlü şirketi hissesi hangisiydi? Bunu yorumlara yazın. Yorumlara inmişken de şu videoyu bir beğenin, kurban olayım. Videoya beğeni atmak çok kritik, onu söyleyelim. Kanalımız için önemli. Seviyorsanız beni atarsınız beğeni. Aha, kafiyeli oldu. Onun haricinde burada grafiğe baktığımız zaman bir üçgenimiz var. Borsa İstanbul yine burada yani 10 binler civarında, zaten 10 binin üzerinde kapattı ama burada bir direnç görüp tekrar geri gelebilir. Tekrardan 9700'lere falan gelebilir. Bu sizi şaşırtmasın. Ancak bu düşen bölgesi, bu üçgen hareketi yukarı doğru kırılırsa da bayrak boyu kadar yukarı doğru gidecektir. Kırıldığı noktadan itibaren. Yani bayrak boyu kadar yukarı giderse kırıldığı noktadan, örnek veriyorum buradan kırılırsa aslında bayrağın hedefi 12.000 seviyesi. Ki bu eski zirvenin de üzerinde bir yükseliş demektir. Ki yükseliş bölgeleri bu şekilde olabilir. Yani yükseliş bölgeleri hiçbir zaman böyle değildir. Her zaman yükseliş, düzeltme, yükseliş şeklinde bir hareketin meydana geleceği formasyonlardır. Bunlar zaten klasik hareketler, bizim bildiğimiz hareketler. Bunun haricinde Dünyada VIX korku endeksi 15'lere kadar düştü. Brent petrol 80 dolarlardan direncini gördü. Geri çekilmeye başladı. Tabii ki VIX korku endeksindeki düşüşle beraber. Bunun haricinde Avrupa'da doğalgaz kontratları 50 doları hala geçebilmiş değil. 50 dolar seviyesinde takılıyor. Bunun haricinde Bitcoin tarafı %6 yükselişte tarihi zirvesini geçti. Bugün yeni bir zirve yaptı ama orada takılmış durumda. Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman onlarda bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Bu geri çekilmenin daha da devam etmesi, özellikle akıllı para piyasası olan, daha çok akıllı paranın bulunduğu, yer aldığı bilinen tahviller tarafındaki fiyatın geri çekilmesi de burada beklentileri bizlere göstermiş olacak ve biz de Fed'in Trump'tan sonra da bakalım kaç indirim yapıp yapmayacağını birlikte görmüş olacağız. Bunun haricinde bugünkü yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman Sanica'nın bayilerine verdiği bir iş ilişkisi, iş anlaşması var. 157 milyon %5. Netaş'ın 629 milyon dolar, pardon 629 bin dolar %0,24. Karsan'ın ise 10 milyon euro %3,83'üne tekabül ediyor. Onun haricinde geri alım yapanlara bakalım. 17'sinde geri alım yapanlar. Kervan Gıda, Tekfen, PC İletişim, Frigo Gıda, Gedik Yatırım, Altın Kılıç Gıda olması lazım. Lokman Hekim. Bugünle baktığımız zaman da DAP Gayrimenkul Geliştirmeydi galiba. Bir de Gedik Yatırım'ın bugün de geri alım yaptığını görüyoruz ama daha sonra birikecektir. Peki bir de şirketlerde neler oldu onlara bakalım. Normalde bunu ayrı bir bölüm olarak yapıyordum ama buraya daha da özet bir şekilde koyarak videonun süresini biraz daha ayarlamaya. Hem anlattığım şeylerin tamamını yine anlatayım ama videonun süresi biraz kısalsın istiyorum. 17-18 dakikalar hem beni zorluyor hem de izlerken sizi zorluyor, anlayabiliyorum. Yani eskiden şey diye tepki gösteriyordum. Ya kardeşim bir 5 dakika daha fazla izle ama hakikaten insanlar sabahtan akşama kadar çalışıyor. Bir de eve gelip çoluğuna, çocuğuna, ailesine, eşine vakit ayırmak istiyor. O yüzden anlayabiliyorum her dakikanın sizin için kıymetli olduğunu. Pasifik Teknoloji 2022 yılında başlanan Türkiye Cumhuriyet Devlet Demiryolları için geliştirilen yazılımın tamamlandığını ve teslim edildiğini söylüyor. Uşak Seramik %400 bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Beşiktaş Solskjaer isminde bir teknik direktörle anlaştı. Bence iyi bu arada Beşiktaşlılar. Haberiniz olsun. Bir Fenerli olarak övmeyeyim de. Yani başınıza neler geleceği belli olmaz. Enerya %100 bağlı ortaklığı Ahlatçı Altın İşletmelerinin sermayesini 55 milyondan 500 milyona çıkartmış. Hareket kontrol sistemler, hareket proje taşımacılık pardon. Her türlü enerji tesisi kurmak üzere Hareket Rüzgar Enerji ünvanlı 500 bin TL sermayeli şirket kurdu. Zaten bu şirket proje taşımacılığı yaptığı için işte rüzgar gülü, rüzgar işte enerjisi parçaları, tribünler vesaire bunlar nasıl taşınır? Hakim bir şirkettir muhtemelen. Hazır hakimken bunun üzerine bir şirket kurulması bence mantıksız değil. Bunu da söylemiş olayım. Karsan'da Romanya Köstence Belediyesi'ne 22 adet e-ata ve 29 şarj istasyonunu 10.6 milyon euro bedelle satmış ve 2025'te araçlar teslim edilecekmiş diyorum ve sizi burada ana ekrana alarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve şimdi sağda veya solda fark etmez. Biz ne sağcıyız ne solcu, doğrucuyuz.
Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Aslında bizim ne bok olduğumuz da belli değil.
Doğruculuk lan farklı bir şey miydi lan? Siyasi terim mi söyledim lan ben şimdi? Doğrucu derken yani doğru ile yanlış ayırt eden, Hani işte hakkı neyse onu veren falan. Doğru yol mu vardı? Anasını satayım. Bu siyasette o kadar dallı budaklı ki nereye dokunsan altına. <laughs> Şaka şaka. Neyse fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimler için katıla da gelmeyi unutmayın. İyi akşamlar, hoşçakalın.